Rojava, halkların geleceğinin emperyalistlerin, sömürgecilerin çıkar ve planlarına göre kurulduğu Orta Doğu'da ezilenlerin de bir iradesinin olduğunun somut göstergesiydi. Sadece efendilerin değil, halkların da iradesi ve gücü olduğunun ifadesiydi. Kurtuluş başka bir yaşam ve dünya umudunun pratiğiydi. Hayal değil, gerçekti. Kadınların, devletin ve erkeğin kölesi yapıldığı coğrafyada kadın ile erkek arasındaki ilişkileri eşitlikçi ve demokratik temelde yeniden kurma girişimiydi. Kadınlar, savunulmasında ve inşasında önderlik ettikleri devrimdeki varlık haklarını da askeri, siyasi, ekonomik, toplumsal örgütlerle güvence altına aldı. Bu nedenle de Rojava bir kadın devrimiydi. Halkçı, demokratik ve kadın özgürlükçü karakteri nedeniyle hedef haline geldi. DAEŞ çeteleri, Türk devletinin desteğiyle on beş Eylül'de Kobani'ye işgal saldırısını başlattı. Kobani özel olarak seçilmişti. Devrimin mayası Kobane'de atılmıştı ve devrimin ayağa kalktığı yerde düşürülmesi hedeflenmişti. Bu nedenle devrimciler zamanımızın Stalingrad savunmasını hatırlatan bir feda ve cesaret örneğiyle işgal ordusuna karşı direndiler. Y P J'li Arin Mirkan beş Ekim günü bedenini işgalcilere karşı bir silaha dönüştürdü. M L K P savaşçısı Sibel Bulut, "Buradayız, bir yere gitmiyoruz, gerekirse ölürüz" dedikten birkaç hafta sonra on dört Aralık'ta tarihi savunmada ölümsüzleşti.
Onların emperyalist politikaları bizim irademize çarpmış durumda ve ilerleyemiyorlar da. Bunu e, istedikleri kadar kabul etmesinler veya
Kentin en yüksek yeri olduğu için stratejik bir anlam kazanan Mıştınur Tepesi için onlarca genç canını verdi. Dünyanın pek çok yerinden devrimci, komünist, anarşist genç savunmaya katılmak üzere yüzünü Kobani'ye döndü.
Şu anda Aynül Arap da diğer adıyla Kobani'de buyurun düştü, düşüyor.
Kentin yüzde sekseninin cihatçı çetelerin işgali altında olduğu yedi Ekim günü Erdoğan, cihatçıların karargahı haline getirilen Antep'te Kobani şu sıralar düştü, düşüyor diyerek sevincini dile getirmişti. Ancak Kobani düşmedi. Çünkü savaşçıların onur ve özgürlük direnişi halklar tarafından altı sekiz Ekim Kobani Serhildanı ile desteklendi.
Sınır boylarında DAEŞ'e silah ve savaşçı geçişini engellemek için nöbetler tutulurken İstanbul'dan Amed'e kadar onlarca kentte binlerce insan Kobani için sokağa döküldü. Kobani oda oda, ev ev, sokak sokak savaşılarak çetelerden temizlendi. Kobani'yi DAEŞ'in işgali altındaki diğer köyler, kentler takip etti. Şengal'den kaçırılan Ezidi kadınların hapsedildiği Rakka'da özgürleştirildi. Kentin merkezine özgürlüğün bayrağı kadın savaşçılar tarafından dikildi. DAEŞ'in devrim topraklarında yenilgisini hazmedemeyen faşist çiftlik rejimi ise Kobani ve Rojava'ya yönelik saldırılarını aralıksız sürdürüyor.
Dibînin êrişên dagirkeriya Tirkiyê û çeteyên xwe heta niha berdewam e li ser li alê Sedê Tişrînê. Heyanî vê deqê topbaran dibe. Saet tam yek û du deqe.
Êrişê wan hîn berdewam e.
Dibînin êrişên dagirkeriya Tirkiyê û çeteyên xwe heta niha berdewam e li ser li alê Sedê Tişrînê. Heyanî vê deqê topbaran dibe. Saet tam yek û du deqe.
Êrişê wan hîn berdewam e.
Bijî berxwedana gelê Kobanê, bijî.